Kanal B ekranlarından merhaba. Bir İçindeki Zarafeti Keşfet programıyla daha sizlerleyiz. Bugün yine çok kıymetli bir konuğum bizlerle olacak. TRT'nin gelmiş geçmiş, yetiştirmiş olduğu çok kıymetli duayenlerinden Mehpare Çelik bizlerle.
Merhaba, merhaba.
Merhaba.
Çok teşekkür ediyorum güzel sözleriniz için.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler. Ben teşekkür ederim. O kadar zarif bir yerdeyim ki sizi falan dinleyemiyorum. Hep böyle bu zarafete, içindeki zarafeti keşfet.
Zarafeti Keşfet.
Ben buradaki zarafeti keşfetmeye çalışıyorum şimdi. Çok güzel, çok zevkli bir yer.
Harikasın.
Sizi kutluyorum.
Sizinle daha keyifli hale geldi. Onur verdiniz, şeref verdiniz.
Sağ olun. Sağ olun, estağfurullah. Sağ olun.
Benim için gerçekten çok kıymetli sizi burada görmek ve ağırlamak.
Çok teşekkür ederim.
Eksik olmayın. Evet hocam. Hocam diyeceğim tabii ki.
Nasıl isterseniz.
Bugün bu program benim için hem çok kolay belki ama hem de bir o kadar çok zor olacak tabii ki.
Hiç öyle, hiç gözünüzde büyütmeyin. Böyle güzel güzel sohbet edeceğiz. Kekler beni çok fena tahrik ediyor. Ben kekimi yiyeceğim, çay içeceğim ve konuşacağız.
Evet.
İsterseniz önce ben başlayayım.
Buyurun lütfen. Tabii ki.
Hem de biraz rahatlatayım sizi. Gerçekten çok zevkli, çok hoş bir yer.
Çok teşekkür ederim.
Kaç yıldır yapıyorsunuz bu işi burada? Styling.
Styling yapıyorum. Evet. Stil imaj danışmanlığı.
Ne demekse hayatım boyunca Türkçe konuşun diye bas bas bağırdım. Styling'in Türkçesi.
Modaya uyarlamak bir nevi tabii ki.
İşte bu kadar. Bu işi kaç yıldır yapıyorsunuz?
Evet. <laughs> 15 yıla yakındır bu işle uğraşıyorum.
Maşallah. Hep Ankara'da mı?
Ankara'da değildim. Daha önce Düzce'de,
Hmm.
orada güzellik merkezi, moda evi, spor salonu gibi pek çok alanda uğraşlar verdim.
Oo, çok güzel.
Daha sonrasında moda ile alakalı da o dönemlerde işin sadece satış kısmı ile ilgileniyordum işin açıkçası.
Şimdi üretiyorsunuz.
Daha sonrasında dedim ki bütün her şeye, güzellik alanına bütün hep eğitimlerim hepsi var. Moda adına da neden olmasın.
Olmasın.
Öğrenmenin yaşı yoktur diyerekten Moda Tasarım ve Stilistik Okulu'nda bitirdim ve akabinde hepsinin birleşiminde bir stil imaj danışmanlığı ve moda tasarım atölyesiyle Ankara'da bir yıldır hizmet veriyoruz.
Doğru, doğru. Çok güzel.
Hatta 1,5 yıla yakındır.
Ne güzel. Keşke ülkemizde herkes sizin gibi eğitimini aldığı işi yapsa, en iyisini o yapacaktır mutlaka.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim. Evet.
Ben de öyle mesela, ben mühendislik okudum.
Evet, şimdi onu söyleyecektim. Evet.
Evet ama çok kötü bir mühendis olacağıma karar verdim. Çok iyi bir spiker oldum. O konuda hiç tevazu göstermiyorum.
Kesinlikle.
Yani işimi çok iyi yaptım çünkü.
Bence de.
Ama siz de belli işinizi çok severek yapıyorsunuz.
Çok severek yapıyorum.
Evet.
İşime aşığım gerçekten. Ve stil imaj danışmanlığına soyunurken de bunun sadece kıyafetten ibaret olmadığını anlatmaya çalıştım.
Tabii. O bir bütün değil mi?
Bir bütün aslında gerçekten.
Duruş. Yani üzerinizde ne kadar hoş bir şey taşırsanız taşıyın, Taşımasını bilmiyorsanız, yani giymiş olursanız olun, onu taşıyamıyorsanız olmuyor.
Evet, ruhunuzla da bütünleşmiyorsa gerçekten.
Evet. O davranışla, konuşmayla, en ufak bir hareketle tabii o bir bütünleşiyor.
Adapla, kesinlikle. Evet hocam, siz de bu anlamda eğitimler de veriyorsunuz biliyorum. Yani bir iletişim, güzel Türkçemiz.
Bilkent Üniversitesi'nde evet ders veriyorum. Yabancı Diller Yüksekokulu'nda mütercim tercümanlar. Çünkü Türkçe'ye çeviri yapacaklar.
Evet.
Zorunlu dersleri. Orada 15 yıla yakındır Türkçe söyleyiş, diksiyon dersleri veriyorum tabii ki.
Evet, bu anlamda güzel Türkçemiz adına pek çok ödüller aldığınızı da biliyorum. O yüzden heyecanımı <laughs> maruz görüyorum.
Güzel Türkçemiz, evet güzel Türkçemiz işte o konuda direniyoruz Türkçemize sahip çıkmak adına. Çok önemli bir şey biliyor musunuz? Kimlik o çünkü.
Evet.
Benim kimliğim, ulusal kimliğim.
Hı hı.
O nedenle Türkçe'ye bugünlerde her zamankinden daha fazla sahip çıkmak lazım. Tabii, tabii.
Kesinlikle değil mi? Benim de bu programı yapmamdaki asıl amaçlarından biri bu zaten. Ne kadar kaybetmeye başladığımız değerleri bir nebze olsa kaybettik ki artık değil mi?
O kadar çok değer kaybettik ki ne yazık ki. Oysa onlar bizi biz yapan değerlerdi.
Evet.
Onlara sımsıkı sarılmamız lazım. Neyse, çok geç diye bir zaman yoktur.
Evet. Yok, değil mi?
Zararın neresinden dönersek kârdır.
Dönersek kârdır.
Tabii.
Gerçekten öyle. Zarafet diyoruz. Tabii ki zarafet sadece evet, zarafet sadece şıklık değil, sadece doğru konuşmak değil.
Nedir zarafet sizce? Nedir? Ya.
Aslında zarafet haddi bilmek bir nevi. Yani haddimizi mi bilmiyoruz acaba diyorum.
Müthiş.
Yani en çok üzüldüğüm...
Acaba mı? Acaba ortalık hadsizlerle dolu.
<laughs>
Aman efendim yapmayın, gözünüzü seveyim. <laughs>
Evet, haddimizi bilmemiz gerekiyor.
Tabii.
Tabii ki doğru oturuş, doğru konuşma.
Çok güzel bir cümleydi o. Zarafet, haddini bilmek. Çok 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 güzel.
Haddi bilmek gerçekten.
Atasözü gibi oldu vallahi.
Evet, hepimiz haddimizi ve yerimizi bilirsek, nerede nasıl davranacağımızı, herkes sizin demin de bahsettiğiniz gibi kendi işini en iyi şekilde icra etmeye çalışırsa, kendi yerini bilirse, o yüzden zaten ben programa
Tabii. Ama fazla da tevazu göstermeyecek. Eğer işinde çok iyiyse.
biliyorsa değil mi?
Evet, sanıyorum Muhsin Ertuğrul'un bir sözü.
<laughs>
Fazla tevazu gösterme, sahi zannederler.
Sahi zannederler. Çok doğru.
Evet, yani işi doğru yapıyorsam tevazu. İşte mesela dedim ki çok kötü bir mühendis olacaktım. Çok iyi bir spiker oldum.
Spiker oldum.
O konuda hiç tevazu göstermiyorum. Doğru çünkü o.
Kesinlikle de göster. Kesinlikle doğru. Türkiye'nin
Kimilerine göre mesela.
kabul ettiği gerçekten öyle alkışladığı sizlerle büyük anılara yolculuklar ettik gerçekten.
Sağ olun, sağ olun. Sağ olun. Bir kuşak, o zaman TRT'de tek tabancayız.
Evet.
Tabii başka özel kanallarda yok. Bir iki kuşak benimle büyüdü.
Evet, kesinlikle.
Mecburlardı beni seyretmeye. Başka kanal yoktu çünkü. Elleri mahkumdu, seyrettiler. Çok ilginç. Geçtiğimiz yıllarda bir gün Kızılay'da bir beyefendi beni durdurdu. Hanımefendi dedi. Buyurun dedim. Ben hani beni tanıdı, merhaba diyecek. Buyurun dedim. Size çok kızıyorum dedi. Ah, hayırdır inşallah. Neden efendim dedim. Sizin yüzünüzden dedi ballı ekmeğe düşmanım dedi. Beyefendi anlayamadım. Bu nedir dedim.
Yıllar önce dedi, ben dedi ilkokul sonda dedi sabah kalkıp işte okula yetişeceğim. Annem ballı ekmek sürer, katiyen yemek istemem. Fakat o sırada siz ekrandasınız. Ben 15 yıl Gün Başlıyor programı yaptım çünkü.
Evet.
Benim görünüşüm biraz böyle serttir ekranda. Yani olur olmaz yerde gülmeyiz biz. TRT'ciler öyleydik. O zamanın TRT'sinden söz ediyorum.
Evet.
Demek ki görünümüm biraz sert. Bu beyefendi o çocukken ballı ekmeği yemeyeceğim deyince annesi dermiş ki bunu yemezsen seni bu kadına veririm dermiş.
Aynen.
Benimle korkuturmuş. <laughs> Dedim ki hala beni korkunç görüyorum. Hayır, korkunç değilmişsiniz dedi.
<laughs>
Ama sizin yüzünüzden ballı ekmek yiyemiyorum dedi.
Evet.
Canınız sağ olsun dedim.
Canınız sağ olsun.
Evet, yani bir iki kuşak böyle bizimle büyüdü.
Tabii, tabii ne anılar biriktirmişsinizdir.
Evet. Çok.
Bir de çok uzun yıllar önce yine Mehmetçiğin yardım kampanyası 60 saat hiç aralıksız değil mi?
Ya kampanyamız. Evet, o Guinness'e geçmiştik biz hiç aralıksız 60 saat. Haydi Türkiye Mehmetçik'le El Ele kampanyası.
Evet.
Bu Bilkent yolundaki rehabilitasyon merkezini o 60 saatte topladığımız parayla yaptık gazilerimiz için.
Evet.
Onların tedavileri için. Çok müthişti ama yani Türkiye'nin o 3 gün içinde gösterdiği çaba inanılmazdı. Bütün Avrupa'da falan haber bültenlerine girmişti.
Haber olmuş değil mi?
Evet, evet, evet.
Evet. Ne kadar güzel.
Güzel, çok güzel şeylerimiz var, anılarımız var.
Ne güzel anılar.
Güzeldi, evet.
Ne kadar güzel. Türkiye için ne kadar kıymetlisiniz.
Umarım bütün değerler inşallah Türkiye tarafından kıymeti bilinen kişiler olsunlar.
Gerçekten ben kendi adıma da çok bilinir ve yeri korunur. Evet.
Evet, bazen bozuk para gibi harcarız biz değerlerimizi de. Ne yazık ki. Ne yazık ki.
Ne yazık ki diyorsunuz.
Evet.
Evet hocam. Peki iki tane de kızımız var.
Var. Allah bağışlarsa.
Kızlar annelerin ortakçısıdır derler. Moda ile aranız nasıl? Kızlarımızla aynı pencereden mi bakıyoruz?
Size bir şey söyleyeyim mi?
Gardırobumuz nasıl?
Bir moda ile çok ilgilenmedim ama çok güzel giyinmek istedim. Yani hep öyle şık olayım istedim, güzel giyineyim istedim.
Evet, hep güzeldi. <laughs>
<clears throat> Bakın o konuda da yine tevazu göstermiyorum.
Evet.
Ben 1970 yılında Ankara Radyosu'na girmiştim. O yıllarda radyonun en güzel giyinen kızı derlerdi bana.
Evet.
Çok para aldım, bütün maaşı üstüme başıma harcardım. Ama moda değil.
Tabii.
Yani beğeniyorsam ve taşıyabileceğime inanıyorsam, evet, yani onu uyguladım hep.
İşte bu sizin stilinizdi. Evet.
Şık giyinmeye çalıştım. Kızlarım ben yani işte ama Nazım Hikmet gel de anma onu. Babamdan ileri doğacak çocuğumdan geriyim demiş Nazım Hikmet.
Ya.
Kızlar benim giyimimle, tarzımla çok ilgilenmediler. Çünkü onlar kendi tarzlarını yarattılar.
Değil mi?
Evet, onlar kendi yaşadıkları çağın makul ölçüsü belli. O tarzını benimsediler. Ben de hiçbir zaman o nedir, bu nedir demedim yani. Şimdi ne moda?
Zaten
Ben size sorayım. Şu ara ne moda?
şu ara aslında rahatlık moda. Doğaya dönüş başladı, öze dönüş başladı.
Aman ne güzel. Ne güzel.
Olabildiğince rahat ve salaş.
Geç kaldık, geç kaldık.
Biraz geç kaldık aslında.
Ah, o salaşlıktan çok hoşlanıyorum ben.
Değil mi?
Çok.
Ama her şey de yerine göre tabii giyinmekte de fayda var diye düşünüyorum. Eskiden kişilere göre modayı takip ederdik.
Evet, evet.
Onların moda ikonu olduğunu düşünürdük. Ama artık günümüzde buyurun.
Bakın. Ama şunun hakkını teslim edeyim. Bir gönül yazar, bir ikondu hakikaten.
Ya. Evet.
Yani bir de çok zevkli bir sanatçıydı.
Çok zevkli.
Çok. Ben onun şöyle bir şifonu alıp şöyle büküp şöyle tuvalet yaptı kendine demiştim.
Bağlama şey.
Resmen uzunca bir şifon, evet.
Değil mi?
Bu biraz da galiba genetik bir şey.
Evet. İçten de gelen bir şey. Tabii tabii.
Evet, içten gelen bir şey.
Evet. Aslında ruhun yansıması bir nevi.
Evet, evet.
O yüzden kendimizi tanıyarak ruhumuza göre giyinmek daha dışarıya şık görüntüler vermemizi sağlıyor.
Tabii. Yoksa öbürü yama gibi oluyor.
Yama gibi.
Taklit olduğu çok belli.
Tabii tabii.
Yani aynen, aynen, aynen.
Sadece moda kurbanı olmaktan öteye gidemiyoruz böyle olduğu zaman. Günümüzde de aslında geçmiş tarihlere baktığımız zaman 50'li yılların modasının esintisi hala olduğunu görüyoruz.
Tabii, tabii.
Stilettolar, bu kalem pantolon, sigaret pantolon dediğimiz pantolonların, kalem eteklerin gibi pek çok, estağfurullah.
Ben çok özür dilerim, sözünüzü keseceğim. Mustafa Kemal'in Cumhuriyeti'nin ilk yıllarının o görüntüsünü hala görüyorum bazı yerlerde.
Ya
Var o zarafet.
o zarafet. Bir operaya giderken, bir konsere giderken giyinme şekilleri değil mi?
Tabii bunlar hep sanata, kişilere, birbirlerine saygıyla da bütünleşmiş bir zarafet.
Verilen önem
Yani o bambaşka bir şey o, bambaşka.
Tabii, tabii. Evet.
Öyle bir dekoltesi var ki, o kadar sınırda ki, o kadar güzel ayarlamış ki nasıl yapmışlar bunu o zamanda, o nasıl edinilmiş bu kültür, evet.
Sınırda, tadında her şey. Evet. Kültür diyorsunuz değil mi? Evet.
Bu da Atatürk işte bu. Bu Atatürk.
<laughs> Tartışmasız.
O kültürü hiç.
Evet, o kadar önem vermiş ki zaten kıyafetle ilgili devrimlerimiz.
Tabii. Evet.
Gerçekten şapkalarımız.
Özellikle kadına yani kadına verdiği önem için bir Keriman Halis çıkarmış ya.
Evet.
Yani Ece demiş ona. Dünya güzeli seçilmiş ve onun çıkardığı bir insan.
Ya.
Belçika'dan bir kartpostal geldi. Bunu bir Belçikalı gönderdi bana.
Evet.
Diyor ki, siz Mustafa Kemal'i Allah'a borçlusunuz. Onun dışındaki her şeyi Mustafa Kemal'e borçlusunuz.
Ay ne kadar güzel.
Müthiş bir sözdü. Evet.
Diken diken oldum.
Evet. Evet.
Gerçekten harika.
Her şeyimizi ona borçluyuz biz. Her şeyimizi.
Çok doğru. Eski zamanlardaki ikonlar gerçekten sadece kıyafetleriyle değil, zarafetleriyle, tarzlarıyla, farklılıklarıyla hep gündemdeydiler.
O başka bir şey.
O taktıkları şapkalar, o gözlükler değil mi, kıyafetler?
Ay şapka deyince şu şapka Audrey Hepburn'un şapkası gibi bir şey.
Audrey Hepburn.
Evet. Hayatımda hiç şapka takmadım.
Gerçekten.
Çok güzel ama. Çok zarif bir şey.
<laughs>
Şunu şöyle yapıp bakayım bir. Kameraman arkadaşım nasıl durdu?
Harika.
Güzel mi? Çocuklar ne diyorsunuz? Bu yalnız bu bayağı bir büyük.
Harikasınız.
Şemsiye görevini de görür bu gölgelik.
Tabii yani kimileri daha büyük yelpaze şapkalar tercih ediyor.
Çok hoş.
Kimileri daha başı oturan şapkalar.
Var mı şapkaya talep? İsteyen çok var mı? Öyle.
Tabii artık çok var son zamanlarda şapka.
Allah Allah. Ay bir ben şapkaya şey yap ama çok güzel, çok zarif.
Çok teşekkür ediyorum. Siz gardırobunuzda nelere dikkat ediyorsunuz? Hani özellikle olmazsa olmaz dediğiniz kıyafetler var mı?
Çok güzel. Tünik, bana tünik.
Tunik,
Tünik ve dar paça pantolon.
dar paça pantolon.
Dar paça pantolon.
Bunlar benim olmazsa olmazlarım diyorsunuz hocam.
Ha, olmaz, evet. Bir de bir siyah elbisem vardır benim.
Evet.
Her yere eğer akşamsa, abiye, çok güzel abiyeleriniz var yalnız.
Çok teşekkür ederim.
Benim o siyah elbisemle giderim. Böyle çok fazla abiyem olmadı benim.
Evet.
Program sunarken oldu tabii. Yani rahmetli Ziya Taşkent'le birlikte sunduğumuz, yaptığımız radyo sanatçıları konserinde çok şık abiyeler vardı tabii ama onu hemen çıkarmak isterdim. Çok fazla abiyeci değilim ben ama programın konsepti onu gerektiriyordu tabii. Onu giyiyordum. Öyle bir siyah bir iki elbisem vardır ama bana dar kot, bir de böyle tünikler, bir de böyle iki tane de fularım olsun yeter.
<laughs> Onlar şalımı attırıyorum. Bu benim tarzım diyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Enerjiniz yeter zaten. Evet.
Şimdi orada ayakkabıları da gördüm, aklıma geldi. Evde bakıyorum hepsi duruyor. Böyle böyle topuk.
Topuklar.
Ben onun üstünde nasıl yürümüşüm?
Bir dönemler değil mi?
Ay, inanılmaz bir şey. Bir tanesini giymeye kalktım, devrildim. İkinciyi giyemedim evde ama çok şık pabuçlar, o kadar güzel pabuçlar almışım ki onlar duruyor.
Evet.
Şimdi var mı böyle yüksek topuk?
Tabii bu bol paça denen pantolonların altında tabii yine var.
Yine çıktı mı o bol paçalar?
Onlar var zaten.
İspanyol paça.
İspanyol paçalarımız var.
Aa, eyvahlar olsun.
Onların altında dolgu platform papuçlarla kullanıldığında daha zarif, daha uzun.
Biz 60'lara mı döndük?
60'lar, 50'lerden esintiler demin de bahsetmeye çalıştığım gibi.
Evet. O zamanlarda vardı o dolgular çünkü.
Tabii. Zaten 50'ler en çok modaya yön veren yıllar olmuş.
Evet.
Hala 50'lerin esintilerini görebiliyoruz, görmek mümkün. 50'lerin sonuna doğru da gençliğin ayaklanmasıyla aslında moda el değiştirmiş.
68'e geliyoruz tabii.
60'larda da 60'lara kadar da daha doğrusu moda devleri modaya yön verirken 60'lardan sonra moda ikonları artık modaya yön vermeye başlamış.
Audrey Hepburn'ler, ondan sonra tabii o döneme kadar Audrey Hepburn ve Lady Diana'lar, Jackie Kennedy'ler öncesinde bütün hep şapka ve gözlükler, eldivenler ve zarif sade kıyafetler.
Evet. Hepsi şapkalı. Bak şimdi söylediniz. Hepsi evet şapkalı ve evet. Evet, evet.
Hep
Ama hep öyle derler ya, sadelik en büyük iddiadır, iddialı olmaktır derler.
en büyük şıklıktır. Tabii. Tabii.
Evet, doğru. Biz de ben bazen görüyorum böyle
Hep özentideyiz değil mi?
çok şıngır şıngır.
<laughs> Göz yoruyoruz.
Hele bazen ekranlarda bazı sunucuları görüyorum. Avize gibi küpeler böyle. <laughs> Allah'ım yani o küpelerle nasıl konuşur insan, diyeceğini nasıl anlatır?
Nasıl anlatır diyorsunuz değil mi?
Büyük bir maharet demek ki o.
Evet.
Evet.
Biraz çok taklit ve abartıya gider olduk.
Fazla abartıyı... Evet, evet.
Moda ikonu olacağız ya da işte daha stil tarz görüneceğiz derken aslında kendimizden çok uzaklaştığımızın farkında değiliz.
Yani böyle durduk yerde de kahramanlar moda ikonları yaratıyoruz. Neyin ikonu, ne yaptı, nedir?
Yaratıyoruz. Evet.
Katkısı, üretimi nedir modaya, kendi sektörüne?
Evet. Gerçekten öyle. İşte demin de bahsettiğim gibi Audrey Hepburn'ler bunlar modayı yönlendiriyorlardı.
Yönlendiriyordu değil mi?
Ama şimdi çok çılgınca giyimlerin bir moda ikonluğu olduğunu düşünenlerimiz var. Gündemde kalmak için aslında yapılan bazı yarışların moda ikonluğuymuş gibi gösterilmesi de aslında biraz içler acısı gerçekten.
Zavallılık bu bence.
<laughs> Değil mi?
Tabii siz söyleyemediniz, ben söyleyeyim. Zavallılık bu.
Evet, yani biraz özentiden uzak kalmamız, kendimizi tanıyarak giyinmemize fayda var.
Yani evet.
Bunu her seferinde, her fırsatta söylemeye çalışıyorum. Ruhumuzu dışarıya yansıtmamız lazım.
Biz kendi değerlerimizi biraz unuttuk.
Önemsiz, unuttuk gerçekten.
Unuttuk. Evet.
Programdan önce de biraz konuştuk ya, gerçekten ne kadar güzel bir geçmişimiz vardı.
Evet. Yani bu özenti, bu taklit, bu nereye kadar gidecek?
Nerelere doğru gidiyoruz? Evet.
Olma, aslı varken kimse size itibar etmez ki.
Tabii.
Olmaz.
Evet.
Olmaz. Her şeyde bu oldu ama her şeyde bir taklide gittik biz.
Evet.
Giyimde, kültürde, sanatta, yani neyse, evet, her şeyde.
Meslekte. <laughs> Her şeyde taklide gittik.
Her şeyde.
Doğru diyorsunuz. İnşallah iyiye, güzele gideceğiz. Bu ülkemiz bunu hak ediyor.
Ama su yolunu bulur. Su yolunu bulur tabii ki.
<laughs> Su yolunu bulur.
Yani bir yere kadar, ondan sonra safralar temizlenir. Hele bizim ülkemizde sabırlı insanlarızdır biz.
Çok.
Her şeye böyle hoşgörüyle, evet, ama onun da bir sınırı vardır bu ülke insanında.
Mülayim. <laughs>
O sınırı zorladınız mı yeter deyip durdurabilir. Mekanın bahçeleri de çok güzel. Orası yazın çok güzel olur.
Evet.
Buralarda defile falan yapmayı düşündünüz mü?
Tabii tabii yaza veda yaptık zaten.
Yaptınız. Yaptınız.
Tabii evet.
Evet.
Kısmet olursa tekrar yaza çıkmadan bir defile hazırlığı içerisindeyiz. Yeni bir koleksiyon oluşturuyoruz.
Aa, çok güzel.
Evet, onu sır gibi saklıyoruz. Güzel bir defile hazırlığı içerisindeyiz.
Güzel tasarımlarla uğraşıyoruz.
Çok güzel, çok güzel.
<laughs>
Bir de girerken merdivenlerinizin altındaki yazılar çok hoşuma gitti.
Evet. Titiz, kararlı diye böyle.
Titiz, kararlı. Birinci basamakta titiz, ikinci basamakta kararlı.
Evet. Kararlı. O şekilde bütün basamaklar gidiyor gerçekten.
Böyle gidiyor. Zarafet deyip gidiyor.
Zarafete doğru gidiyor.
Çok güzel.
<laughs>
İnsan o merdivenden çıkarken zarif olmak <laughs> gereğini hisseder birdenbire. Bakın uyarısı bile var diye. Çok şık bir mekan, çok güzel bir mekan.
Çok teşekkür ediyorum.
İşleriniz de umarım güzel gider. Dilerim güzel gider.
İnşallah. Sağ olun.
Bol kazançlı, hayırlı kazançlar dilerim size.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Onur verdiniz.
Çok teşekkür ediyorum beni ağırladığınız için. Benim için de çok büyük keyif oldu.
Benim için onurdu, gururdu.
Sağ olun. Çok gençsiniz. Programdan önce öğrendim ki iki tane oğlunuz varmış. Biri avukat.
Evet, çok şükür. Ay çok şükür.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Çok kıymetli, çok değerli iki evladım var. Çok şükür.
Allah bağışlasın. Biri avukatmış galiba.
Çok sağ olun. Biri avukat, ikincisi de bu sene inşallah o da hukuk istiyor.
Ha, üniversiteye girecek.
O da üniversiteye hazırlanacak. Onlar benim çok büyük şanslarım.
Hiç anne demesinler size, abla desinler.
Çok teşekkür ederim.
Hakikaten öyle maşallah.
<laughs> Çok sağ olun.
Maşallah. Mutlaka sizin gibi zariftir onlar da.
Estağfurullah. Çok şükür.
Zarif beyefendilerdir.
Çok şükür. Evet.
Mutlaka, mutlaka.
Evet.
Abiyenin de modası var mıdır? Her yıl değişir mi?
Tabii.
Yani mesela bu yıl abiyede ne moda?
Evet. Tabii ki abiyenin de modası var gerçekten. Derin yaka ve V yakalar, U yakalar, dekolteler, omuzu açıkta bırakan yakalar oldukça revaçta gerçekten.
Dekolteler. Evet. Bir de geçenlerde nerede bir yerde gördüm. Sırtı çok açık bele kadar böyle.
Tabii onlar zaten her dönem olabiliyor.
Hep var.
Tabii tercihe göre değişiyor. Ama
Kumaşlar nedir? Böyle ışıltılı mı? Boncuk mu?
evet, pullu paletli kumaşlar çok var ama tabii sade tercihler de yine devam ediyor kişiye göre.
Evet, evet.
Ama işlemeler, pullar, paletler çok var gerçekten bu sene. Ve derin, dediğim gibi derin açık yakalar hep, omuzları açıkta bırakan ve sporla abiyeyi karıştıran tarzlar var.
Açık dekolteler. Ah işte o çok güzel, o çok güzel.
O çok daha güzel oluyor tabii.
Evet. Siz yurt dışında takip ediyor musunuz?
Tabii.
Abiye'de ne oluyor, ne bitiyor, nasıl?
Tabii yurt dışını takip etmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Yurt dışı parçaları ya da burada bir atölyemiz var. Burada haute couture çalışmalarla yine kişiye özgü.
Çok güzel.
Haute couture'da zaten biliyorsunuzdur en iyinin iyisi anlamında olduğu için kişiye kendini özel hissettiriyor.
Evet. Ben bunun anlamını bilmiyordum. Yıldırım Mayruk'tan öğrenmiştim bunu. Bir röportaj yapmıştım kendisiyle.
Evet.
Çok çok önemli bir modacı Türkiye için. O söylemişti haute couture'ün ne olduğunu. Sana has dedi.
Sana, size has. Evet.
Kişiye özel demişti, evet.
Kesinlikle öyle. O yüzden de
Ankaralılar burayı keşfetsinler. Keşfetmişlerdir mutlaka da, yani kendilerine has bir şeyi yaratmak için mutlaka gelmeleri lazım.
çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok güzel, çok güzel. Sipariş mi alıyorsunuz? Nasıl çalışıyorsunuz?
Tabii, tabii, tabii siparişle çalışıyoruz ya da işte gördüğünüz gibi hazır abiyelerle de cevap vermeye çalışıyoruz ama özel günler için özellikle daha tasarım çalışmaya gayret ediyoruz.
Evet. Kumaş koleksiyonunuz nasıl? O
Kumaş skalasında tabii ki sunuyoruz.
sunuyorsunuz.
Tabii önce bir ön çalışmalarımız oluyor.
Hmm.
Oturuyoruz.
Hazırlamış olduğumuz kendi tasarımlarımızı ya da neler yapabileceğimizi bir ön çalışmanın akabinde ona göre yol çizelgesi yaratıyoruz.
Aslında gelen müşteriyle de bu konuyu böyle tartışarak yaratmak daha güzel, daha hoş.
Tabii tabii. Tabii tabii. Aynen. Evet, proporsiyonuna göre, kişinin isteğine göre, tarzına göre onu belirledikten sonra yol aldığımız zaman çok daha güzel sonuçlar <laughs> ortaya çıkıyor.
Tabii. Tamam. Çok güzel. Küçük kızım evli. Büyük kızım kendini ilme vurdu. İşte hukukçu Bahçeşehir Üniversitesi'nde.
Ne kadar güzel.
Eğer aklı hani eserde evlenecek olursa abiyemi sizden alacağım. Çok güzel abiyeler gördüm.
Seve seve.
Ya da oturur birlikte hallederiz, yaparız.
Onur duyarım. Tabii. Seve seve.
Çok çok güzel. Çantalar.
Evet.
Ne kadar zarif onlar. Yani çok hoş ya, çok hoş.
Çok teşekkür ederim. <laughs>
Böyle bir şöyle bir gezinsek şeyle, evet, evet.
Gezinsem dediniz. <laughs>
Programdan sonra gezeceğim iyice, her tarafını gezeceğim.
Evet.
Teşekkür ediyorum size, sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Onur verdiniz, şeref verdiniz.
Estağfurullah, estağfurullah, ne demek.
Benim için çok kıymetli bir gündü.
Sağ olun.
Ayaklarınıza, gönlünüze sağlık.
Ben de kadir bilirliğiniz için teşekkür ediyorum size, sağ olun.
Estağfurullah. Çok teşekkür.
Ankaralılar için çok hoş bir yer olduğunu düşünüyorum. Sık sık da geleceğim sizi ziyarete.
Çok teşekkür ederim. Evet, bir programımızın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. En güzel kıyafetleri, en şık ayakkabıları giyiyor olabiliriz. Fakat unutmamamız gereken asıl şey içimize taşıdığımız iyi bir ruh olmalıdır. Nezaket ve zarafet dolu günlerde görüşmek ümidiyle diyorum. Hoşça kalın.